Tabii orada hatta alay konusu da oldu. Futbolu bilmiyor. Futbol bilmiyor diyen ukala tipleri şunu bilsin ki ben onlardan on kat daha futbolu biliyorum. Hep söylüyorum. elli dokuz yaşındayım. kırk seneyi pozisyon pozisyon anlatırım. Yani şimdi orada Dursun Başkan, Dursun abi beraberdik yöneticilerle beraber kura çekiminde. E bu da yönetici arkadaşlarla da konuşuyoruz. Şimdi öyle bir alay konusu yaptılar onu ki işte bu gruptan çıkar. Ya grup mu var diyor. İşte grup var işte. otuz iki takım oynuyor. Oradan nereye çıkacak? yirmi dört kalacak. Sonra on altıya yok. Grup değil mi?
Evet, on altı.
Birinci torbadan dört tane takım var. Kim gelecek? Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Madrid, Liverpool. Ben bunu sorsalar kimi istersiniz oradan? Sorayım size, kimi istersiniz? Hangi takım istersiniz?
<laughs> Hiçbirini istemeyiz.
Hadi peki.
<laughs>
Ya birini, ya birini alacaksınız yani sonuçta.
Mümkünse hiçbiri.
E, hiçbiri. <laughs>
Yani o eskiden Anadolu'da baban sana şu kızı alacaksın dedi mi sen ben onu almıyorum Ayşe'yi alacağım diyemezsin yani. Bir, birini alacaksın. Yani şimdi ben onun üzerine e, Liverpool çıkınca <clears throat> Liverpool eski Liverpool değil dedim.
Siz evet. Tabii.
E değil tabii ya, bizim gençliğimizde Liverpool Barcelona mı vardı, Real Madrid mi vardı?
Evet.
Liverpool'da destanlar yazılıyordu.
Kenny Dalglish dönemi mi?
Evet. Yani efsane Liverpool'du yani.
Klopp dönemiyle tabii şu anda biraz sıkıntılı günler yaşıyorlar. Onun da geçen senenin şampiyonu ama Arne Slot'un da biraz şeyi kaynıyor galiba suyu.
E sonuçta orada inan, inanarak söyledim ben onu. <clears throat> Sağ olsun Galatasaray futbolcu kardeşimiz Okan Hoca bizi de mahcup çıkarmadı. Yendi.